Hayatımda bir şeyi fark ettiğimde her şey değişti. Düşüncelerimin sadece zihnimde dolaşan sesler olmadığını, aslında kuantum alanına birer sinyal olarak yayıldığını anladığım an. Ve daha da önemlisi, bu sinyalleri nasıl sabitleyebileceğimi öğrendiğimde hayatımda yepyeni bir sayfa açıldı. Bugün seninle paylaşacağım şey sadece bir teori değil. Bu, gün içinde yapabileceğin küçük ama güçlü tekniklerle düşüncelerini enerjisel olarak görünür kılmak üzerine. Bu videoda sana hem benim kendi hayatımda uyguladığım yöntemleri hem de okuduğum kitaplardan öğrendiğim bilimsel olarak desteklenen teknikleri aktaracağım. Birazdan düşüncelerini gün boyu aynı çizgide tutmanın yollarını ve sadece bir dakikalık uygulamalarla zihnini kuantum alanında sabitlemeyi göstereceğim. Aralarda yeri geldiğinde benim de bu konuyu keşfederken öğrendiklerimi seninle paylaşacağım ki sen de hayatında hemen uygulayabilesin. Hazırsan başlayalım. Çünkü birazdan öğreneceğin şey sadece bir bilgiden ibaret olmayacak. Hayatında gerçekten görünür değişimler yaratacak. Şunu fark ettiğimde hayatımda yepyeni bir kapı açıldı. Her düşünce yalnızca zihnimde dolaşan bir fikir değil. O düşünce kalbimle birleştiği anda kuantum alanına yayılan gerçek bir enerji haline geliyor. Ve işin en ilginç yanı, bu enerji hayatıma karşılık gelen olayları çekmeye başlıyor. Joe Dispenza'nın kitaplarını okurken beni en çok etkileyen şey buydu. O diyor ki, düşünceler elektrik, duygular manyetiktir. İkisi birleştiğinde evrene net bir sinyal gönderirsiniz. Ama problem şu, bizim düşünce frekansımız gün boyunca sürekli değişiyor. Bir sabah motive başlıyoruz, kahvemizi içiyoruz, umutluyuz. Ama işe giderken duyduğumuz bir haber, gördüğümüz bir mesaj veya eski bir endişe bir anda frekansımızı aşağı çekiyor. Ve işte tam o anda kuantum alanına gönderdiğimiz sinyal değişiyor. Yani aslında hayatımıza net bir şey çağırmaya çalışırken sinyalimiz sürekli karışıyor. Benim için farkındalık burada başladı. Düşüncelerimi sabit tutmayı, enerjimi dağılmadan tek bir yöne göndermeyi öğrendiğimde sanki hayatın ritmi değişti. Bu videoda birazdan sana bunu nasıl yapacağını göstereceğim. Hem zihinsel odak tekniklerinden hem de beynin hangi bölgesini aktif ederek düşünceyi sabitleyebileceğinden bahsedeceğim. Yani sadece teorik değil, günlük hayatta uygulayabileceğin şeyler olacak. Çünkü şunu bil, düşüncen net, duygun sabit olduğunda manifestasyon dediğimiz şey hızlanmaya başlıyor. Şimdi işin biraz daha ilginç tarafına geçelim. Çünkü sadece düşün demekle olmuyor. Beyninin hangi bölgesini devreye aldığını bilirsen düşüncelerini sabitlemek çok daha kolay oluyor. Joe Dispenza'nın araştırmalarında en çok dikkatimi çeken kısım şuydu. Bir düşünceye odaklandığında beynindeki prefrontal korteks ışık gibi yanıyor. Bu bölge senin bilinçli kararlarını ve odaklanmanı yöneten merkez.
Yani sen bir düşünceyi seçip bu benim gerçeğim olacak dediğinde prefrontal korteks devreye giriyor ve o düşünceyi zihinsel bir sabitleyici gibi tutuyor. Ama işin sırrı sadece düşüncede değil. Bu düşünceye duygunu da eklediğinde kalp ritmin ve beynin senkronize olmaya başlıyor. Bilimsel olarak buna koherans deniyor. İşte o an senin içindeki enerji alanı ile dış dünyadaki kuantum alanı arasında bir bağlantı kuruluyor. Ve çok ilginç bir şey oluyor. Beyninde daha önce hiç yaşamadığın ama hayal ettiğin deneyime ait nöral ağlar oluşmaya başlıyor. Bu sanki beyninin geleceğini prova ediyor gibi. Joe Dispenza bunu zihinsel provanın yaratıcı gücü diyor. Bu yüzden düşünceni sabitlemek aslında beynine yeni bir gerçekliği öğretmek demek. Ve bu yeni gerçeklik tekrar tekrar sabitlendiğinde kuantum alanına gönderdiğin sinyal netleşiyor ve güçleniyor. Birazdan sana göstereceğim tekniklerde hem bu beynin odaklanma bölgesini nasıl devreye alacağını hem de enerjini nasıl dağıtmadan tek bir düşünceye yönlendireceğini adım adım göstereceğim. Ve inanın bu basit ama güçlü uygulamalar günlük hayatınızda fark edilir değişimler yaratmaya başlıyor. Şimdi düşünceyi kuantum alanına sabitlemek dediğimizde aslında iki şey oluyor. Zihinsel odak ve enerjisel hizalanma. Bunları ayrı ayrı anlamak önemli. Çünkü birazdan paylaşacağım teknikler bu iki alanı aynı anda çalıştırıyor. Önce zihnimizde olanı konuşalım. Her düşündüğümüz şey beynimizde bir elektriksel sinyal oluşturuyor. Ama çoğumuzun sorunu bu sinyalin sabit kalmaması. Sabah motive bir düşünceyle başlıyoruz ama günün içinde onlarca küçük tetikleyici geliyor. Telefon bildirimi, haberler, sosyal medya. Ve bu tetikleyiciler yüzünden düşünce frekansımız sürekli kayıyor. Joe Dispenza'nın da anlattığı gibi zihnini bir radyo frekansı gibi düşün. Frekans sabit değilse evrene gönderdiğin sinyal de net değildir. Yani aslında düşüncemizi sabitlemek, beynimize bu benim seçtiğim gerçeklik demek oluyor. Şimdi işin enerjisel kısmına bakalım. Düşünce tek başına bir elektrik sinyali. Ama ona bir duygu eklendiğinde, yani kalbin de işin içine girdiğinde bu sinyal manyetik bir çekim gücüne dönüşüyor. Bunu şöyle hayal et. Sadece düşünmek bir kıvılcım gibidir. Ama duygu eklendiğinde o kıvılcım bir ışık huzmesine dönüşür ve kuantum alanına çok daha güçlü bir şekilde yayılır. Bu yüzden düşünceyi sabitlemenin ikinci adımı o düşünceyle duygusal olarak birleşmek. İşte bu an beynin ve kalbin koherans dediğimiz uyuma girdiği andır. Ve bu olduğunda kuantum alanına gönderdiğin sinyal hem daha güçlü hem de net olur.
Bu iki parçayı anladığımızda birazdan öğreneceğimiz teknikler çok daha anlamlı hale gelecek. Çünkü yapacağımız her küçük uygulama hem zihinsel odağımızı güçlendirecek hem de enerjimizi tek bir çizgide toplayacak. Ve şunu söyleyebilirim. Günlük hayatta bu küçük pratikleri yaptıkça sanki hayatının akışı sana doğru dönmeye başlıyor. İşler kolaylaşıyor, karşılaşmalar değişiyor. Çünkü artık senin sinyalin netleşmiş oluyor. Artık düşünceyi sabitlemenin mantığını biliyoruz. Şimdi bunu günlük hayatımıza nasıl taşıyabiliriz? Ondan bahsedelim. Şunu unutma. Bu bir anda hayatını değiştirecek sihirli bir hareket değil. Asıl farkı yaratan şey gün içinde tekrar eden küçük ama güçlü alışkanlıklar. Benim hayatımı değiştiren şey bu küçük uygulamaları fark etmeden rutine dönüştürmek oldu. Ve bunları oturduğun yerden bile yapabilirsin. Hatta şimdi sana kısa bir örnek göstereceğim. Ben genelde şöyle yapıyorum. Önce sırtımı yaslıyorum ve omuzlarımı rahat bırakıyorum. Gözlerimi kapatıyorum ve derin bir nefes alıyorum. Sonra sadece kalbime odaklanıyorum. Sanki nefesimi oradan alıp veriyorum gibi. Ve şimdi hayatımda istediğim o tek görüntüyü şimdiden olmuş gibi gözümün önüne getiriyorum. O anın kokusu, sesi, hissi, hepsi zihnimde. Beynimin içinde sanki o anı yaşıyormuşum gibi sessiz bir film oynuyor. Bu sadece bir dakika sürüyor ama çok güçlü. Çünkü bu an beynimdeki odak merkezi olan prefrontal korteks devreye giriyor. Kalbimle zihnim aynı frekansta birleştiğinde Joe Dispenza'nın söylediği gibi kuantum alanına net bir sinyal gönderiyorum. Ve bunu gün içinde birkaç kez yaptığında hem zihinsel frekansın sabitleniyor hem de hayatın akışı fark edilir şekilde değişmeye başlıyor. Birazdan sana gün boyu bu frekansı korumanı sağlayacak küçük mikro alışkanlıklardan da bahsedeceğim. Bunlar ne zaman zihnin kaymaya başlasa seni tekrar odak noktana çekecek basit ama etkili yollar olacak. Şimdi düşünceleri kuantum alanına sabitlemenin en güçlü yolu gün boyu zihinsel frekansını koruyabilmek. Bunu zor gibi düşünebilirsin ama aslında küçük ve tekrar eden alışkanlıklarla çok kolay. Benim hayatımı değiştiren ve her gün uyguladığım beş mikro alışkanlığı seninle paylaşacağım. Gözlerini açtığın anda telefonuna bakmadan önce hayatında olmasını istediğin tek görüntüyü zihnine getir. Sanki gününü o enerjiyle başlatıyormuşsun gibi. Bunu sabah beynin alfa dalgasındayken yaptığında kuantum alanına ilk sinyali net bir şekilde gönderirsin. Gün içinde bir mola anı yarat. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve sanki kalbinden nefes alıyormuşsun gibi hisset. Bu sırada hayalini kurduğun şeyi kalbinde hisset.
Joe Dispenza'nın dediği gibi düşünce elektriktir, duygu manyetiktir. İkisi birleştiğinde sinyalin güçlenir. Gün içinde moralin bozulduğunda, enerjinin düştüğünü fark ettiğinde hemen kendine şu soruyu sormaya alışkanlık yap. Şu an hangi frekanstayım? Bu küçük farkındalık zihnini otomatik pilotta bırakmamanı sağlar ve seni tekrar odak noktana getirir. Benim en sevdiğim alışkanlık bu. Evde veya masanda seni hayaline bağlayan küçük bir sembol bulundur. Bu bir fotoğraf, obje ya da yazı olabilir. Gözün ona her takıldığında zihnin tekrar sabitleme moduna geçer. Uyumadan hemen önce tüm dikkatini tekrar hayaline getir. Sanki günün içinde gerçekten yaşamışsın gibi şükrederek kapat. Beyninin teta dalgası bu anda çok açıktır. Ve gece boyunca kuantum alanına net bir sinyal yayılır. Bu beş alışkanlık gün içinde düşüncelerin savrulmasını engeller ve enerjini tek bir çizgide tutar. Ve şunu kendi deneyimimden söyleyebilirim. Bu küçük alışkanlıklar hayatında büyük dönüşümler başlatıyor. Şimdi belki merak ediyorsun. Bu beş küçük alışkanlık gerçekten neyi değiştiriyor? Aslında olan şey çok basit ama inanılmaz güçlü. Senin zihinsel frekansın artık savrulmuyor. Beyninde gün boyu aynı nöral ağlar güçleniyor. Ve bu hem zihinsel hem de fiziksel olarak hissediliyor. Zihinsel olarak daha odaklı hissediyorsun. Negatif düşünceler eskisi kadar tutunamıyor. Ve fark etmeden kendini daha net ve kararlı hissediyorsun. Fiziksel olarak ise vücudun daha rahat oluyor. Stres hormonları düşüyor. Kalp ritmin, nefesin ve enerjin daha uyumlu hale geliyor. Joe Dispenza buna zihin ve bedenin aynı geleceğe hizalanması diyor. Çünkü düşünce sabitlendiğinde beden de ona inanmaya başlıyor. Bu yüzden hayatında yeni fırsatları, insanları ve deneyimleri çok daha hızlı fark ediyorsun. Peki bu alışkanlıkları daha da güçlü hale getirmek ister misin? Bunu yapmak için birkaç küçük ipucum var. Aynı saatlerde tekrar et. Beyin tekrarları sever. Her gün aynı saatlerde bu mikro uygulamaları yaptığında beyninin o frekansı otomatik olarak hatırlaması kolaylaşır. Duyguyu derinleştir. Ne kadar hissederek uygularsan kuantum alanına gönderdiğin sinyal o kadar güçlü olur. Sadece hayal etme, kalbinde yaşa. Minik tetikleyicilere ekle. Gün içinde telefonuna kısa hatırlatmalar kurabilirsin. Mesela şimdi odaklan gibi. Bu seni farkında olmadan sabitleme moduna geri çeker. Kendine küçük kanıtlar yarat. Gün içinde hissettiğin değişimleri, fark ettiğin senkronizasyonları not al.
Bu bilinçaltına evet bu çalışıyor mesajını verir. Bu noktada artık şunu biliyorsun. Düşüncelerini kuantum alanına sabitlemek sadece hayal kurmak değil. Zihnini, kalbini ve enerjini aynı çizgide tutmak demek. Ve bunu düzenli yaptığında hem zihinsel hem fiziksel olarak yeni bir gerçekliğe adım atıyorsun. Şunu artık net olarak biliyoruz. Düşüncelerimizi kuantum alanına sabitlemek, hayatta istediğimiz değişimleri başlatan en güçlü adımlardan biri. Ve bunun için dev adımlar atmana gerek yok. Küçük ama bilinçli tekrarlar, zihinsel odak ve enerji sabitlemesi yeterli. Bugün seninle paylaştığım bir dakikalık uygulama, beş mikro alışkanlık ve bu alışkanlıkları güçlendiren ipuçları. Bunları hayatına kattığında hem fiziksel frekansın sabitlenecek hem de hayatına seninle uyumlu deneyimler gelmeye başlayacak. Ben bu yolculuğu kendi hayatımda deneyimledim ve bu videoda da sana aktarabildiğim kadar aktardım. Şimdi sıra sende. Bu teknikleri bugün uygula ve birkaç gün içinde enerjindeki farkı hissetmeye başla. Eğer bu deneyimi yaşadığında hayatında küçük de olsa değişimler olursa yorumlarda benimle paylaşmanı çok isterim. Çünkü bu dönüşümü birlikte görmek gerçekten ilham verici. Videoyu beğendiysen hem kendine bir hatırlatma olması hem de bu bilgilerin daha çok insana ulaşması için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Unutma, düşüncelerini sabitlediğinde evren seninle aynı frekansta buluşmakta gecikmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.